Tekrardan hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yaklaşık 7 saatlik bir yayının sonuna yaklaşıyoruz ve yeni Assassin's Creed oyununun teaser'ı aslında yapılıyor şu anda. Tunca Bey ile beraber hem yeni Assassin's Creed oyunuyla alakalı konuşacağız. Şu an yapılan sanatla ilgili. Ben gerekirse 7 saattir izlediğim şeyi de özetleyeceğim. Onun haricinde de muhabbet edeceğiz. Tanımayanlar için aslında Boss Logi'yi de kısmen ben anlatayım. Ben de yeni tanıdım aslında. Ama epey ünlü bir dijital artist kendisi. Yani bayağı ünlü. Hatta o kadar ünlü ki mesela Avengers Endgame için bir poster yapıyor. Russo Brothers'larla, yani Russo biraderlerle diyeyim. Beraber de çalışan falan bir abi. Yani dünya ünlü bir adam aslında. Dolayısıyla böyle bir eser icra ediyor olması, işini canlı yayında yapıyor olması ekstradan bir ses getiriyor onunla ilgilenenler için. Ha, oyun severler için ve Boss Logi'yi tanımayanlar için buradaki amaç yani Assassin's Creed'in yeni oyunuyla alakalı ne gelecek onu görmek.
7 saat bunu ara vermeden izledin mi?
Yok, ara vermeden değil canım.
Ara vermeden derken yani içeri tabii ki gitmişsindir de çoğunlukla izledin yani bu oyunu.
Tabii tabii. Çoğunlukla izledim. Yani 10 dakikadan uzun süre kalkmadım bilgisayarın başından, öyle söyleyeyim.
Neden böyle bir şey yaptın? Yayını takip etmek için mi? Hani yayında teknik sıkıntı olmasın diye mi yoksa?
Evet. Ya ikisi de yani başta teknik sıkıntı olmasın derken bir yerden sonra abi hipnotize oluyorsun. Yani adamın gidiyor, yani genişe çıkıyor, yakına giriyor, çiziyor, yeni bir şey getiriyor, onun üzerinden bir şey yapıyor falan. Yani normalde öyle oturup sanat yayını izleyen, çok çok sanat yayını izleyen bir insan değilim ama bir şekilde yakalamayı başardı. Bir de şey diye de yakalıyorsun. Hani detayları yakaladıkça ilk başta şeydi bir de. Hani Sherlock'a soyunduk, Sherlock'luğa soyunduk. Lan şöyle bir şey yaptı. Evet bak Viking geliyor, kesin geliyor falan diyorsun. Sonra diyorsun ki ama yani şimdi şu an göremiyoruz ama sağ tarafta daha böyle Avrupa'yı bir kale var falan. Ama iki yerde mi geçecek, bilmem ne mi olacak falan diye böyle düşündükçe hani bizi bir yandan şüpheye düşürdü. Bir yandan da bildiklerimizi de unutturdu. Bir yandan dedikoduları da ama dedikodular şöyleydi falan diye tekrar hatırlattı falan derken evet şu an itibariyle yeni Assassin's Creed oyununun ya Viking temalı bir oyun olduğunu görüyor hale geldik. O ayrı bir mevzu tabii de.
Ya zaten çok bariz Viking temasından dolayı çoğu şey. Şimdi Viking varsa gemi ve su üzerinde seyahat bu işin hani ana odaklarından biri olacak.
Tabii tabii canım. Evet. Ya Odyssey'de de zaten su üzerinde, Origin'de de hatta su üzerinde şey yapıyordun ama mesela bir Black Flag kafasında değildi ya ya da Assassin's Creed 3 kafasında değildi ya.
Yani Viking gemisi falan dediğin zaman ayrı bir karakteri var, altyapısı var, malzemesi bol.
Evet. Tip olarak öyle ama mekanik olarak ne kadar dahil edeceklerdir ben çok emin olamıyorum ya. Çünkü hani dedim ya işte mesela Odyssey ve Origin'de de vardı ama şey hani mekanik olarak çok fazla yoktu. Evet, seyahat olarak kullanıyordun. Savaşları çok sınırlıydı. Yani Black Flag'teki gibi ya Black Flag'teki şeyleri hatırlıyorsun. Savaşları, deniz savaşlarını ya da Assassin's Creed 3'teki baya böyle ya tam manasıyla başlı başına oyun olabilecek kadar detaylı işte pozisyon alma vesaire üzerine kuruluydu. Mesela Assassin's Creed Origin'le Odyssey'de çok öyle değildiler. Odyssey'i çok oynamadım gerçi ama Origin'de öyle değildiler.
Yani ben Vikinglerin olduğu bir oyunda beklerim ama şahsen. Özel bir şey. Ki bu posterde bile yarısında bir deniz üzerinde gemiler falan koymuşlar.
Tabii. Tabii. Seyahat olarak kesin olacak. Zaten hani anlaşıldı.
Yo, her türlü var da hani bir şekilde böyle karakteristik bir ağırlığı olmasını beklerim oyunda. Dedikodulardan duyduğumuz ve Norse mitolojisi de işin içinde olduğu için beklediğimiz doğaüstü olaylara yer verileceği söyleniyordu. Bugün gördüklerimde de şu söyleniyordu. Böyle bildiğin God of War gibi yaratıklarla falan boss dövüşleri yapacağımızı söylüyordu dedikodu aynı zamanda. Yani mitolojik yaratıklarla boss dövüşleri falan da olacakmış.
Yani God of War tabii yani şimdi o şeyden bağımsız olarak, o dedikodudan bağımsız olarak şunu da ben söyleyeyim.
Eğer doğruysa tabii.
Yani açıkçası Viking tarihini Kuzey mitolojisinden, İskandinav mitolojisinden ayrı tuttuğun zaman çok esprisi olan bir şey değil. Yağma yapıyorlar, dövüşçüler, savaşçılar bilmem ne. Ama yani Origin ve Odyssey'e de baktığın zaman mitolojiden besleniyor ve dolayısıyla mitolojik öğeleri, yani sadece bu sadece basit bir Viking oyunu değil. Olmayacak yani bence. %99 şu ana kadar bir detay görmedik bu arada açıkçası mitolojiyle alakalı.
Tabii tabii.
Hani resimde de yok mitoloji. Ha, şu an genel görüyoruz biraz. Mitolojiyle alakalı bir detay henüz görmedik. Ama olmama ihtimali yok. Ben onu net söyleyeyim yani. Ha.
Mitolojiyi normal şartlarda kullanmayan oyun ya da herhangi bir alan yok ki.
Tabii.
Ki zaten ucundan bulaşmışsın, mutlaka derinlemesine iniyordur.
Yani God of War seviyesinde mi kullanırlar? İşte devasa yaratıklar üstünde tırmanıyorsun falan.
Aha, şey açısından düşünmeyin, sürekli boss kesiyorsun falan gibi değil de belli başlı yerlerde mitolojik yaratıklarla belki savaşlar olabilir.
O ayrı. Tabii. Evet. Ya ona ben de zaten aynı.
Mesela şey falan çıkabilir belki. Tarkan filminde de var ya ahtapot.
Değil mi?
Kraken miydi neydi adı?
Kraken, evet.
Onun gibi bir şey de çıkabilir.
Türkçe gelir mi diye soran var. Vallahi arkadaşlar bilmem gördünüz mü? Ubisoft Türkiye sosyal medya hesaplarını açtılar. Yani ben erkenden başladım darlamaya.
Belki sürprizler olur.
Yani şu anda hiç öyle bir şey paslamadılar. Bence şu aşamada planları olmayabilir. Ama ben darlamaya başladım şahsen yani. Hani bunu nasıl yapacaksın? Fiyatlandırma konusunda da. Kardeşim o kadar Türkiye'ye geldiniz. Buradaki durumu biliyorsunuz. Hani özel de bir fiyatlandırma yapın falan diye tweet attım yani. Tabii benim attığım tweet'e ne kadar bakacaklar o ayrı bir mevzu da. Benim attığım tweet'e bakmazlar. 1000 kişi toplanıp atarsanız belki ona bakarlar.
Bu arada şeylerden biri, dedikodulardan biri de oyunun başında yani karakter seçimi olacak kadın erkek diye ama tek bir karakteriz. Yani adı sabit, sadece cinsiyetini belirliyoruz gibi bir şey yazıyordu.
Ha, şeydeki gibi. Odyssey'deki gibi yine.
Yani zaten Vikinglerde falan da kadın konumu olarak böyle aşağıda tutulan bir konumda değil. Dolayısıyla hani Viking temasında da mutlaka kadın erkek seçimi olmalıydı. Ki önceden de zaten oyunda vardı. Mantıklı gözüküyor bu dedikodu.
Ya bu kadın erkek mevzusu zaten hani 5 sene önce tartışılması gereken bir şeydi. Tartışıldı, bitti. Bundan sonra aman niye kadın var, niye erkek var vesaire, bunların artık derdi olacağını da düşünmüyorum. Yani olmalı da zaten. Bir de aynen.
En azından tercih sunuyor. Şimdi adam kadınla oynamak istemeyebilir ya da oynamak isteyebilir de. Hani bunun illa böyle eşitlik konusunda bir tartışmasını yapmaya gerek yok.
Tabii canım.
Kendi zevki ama seçenek sunduğun zaman bu çözülmüş oluyor en azından.
Ben şeye bile aslında zaman zaman, bilmiyorum katılacak mı chatte bana ama ya tematik olarak mesela Viking döneminde kadınlar savaşmazdı diye bir durum olsa bile kadın savaşçı olmasında bence bir sıkıntı yok. Abi yani fantastik bir şey oynuyorsun yani hani tanrılara karşı savaşıyorsun ama kadın savaşmaz falan. Buna mı takılıyor yani hani ya bu fantastik bir evren, böyle olmasını istiyoruz. Böyle olmasının güzel olacağını da düşündük. Dolayısıyla yaptık dedikleri zaman yapımcıların bence bitmesi gerekiyor yani o mevzunun. Yani ya da yapmadık.
Animasyonlarına göre falan da tercih eden etmeyen olabiliyor.
Tabii yani bir de şey de olabilir bu arada, illa olsun onu tartışmayalım değil. Yani ya adamlar yapmamış olsalar da bunu niye yapmadınız diye tartışmanın da ben saçma olduğunu düşünüyorum. Abi yapmamış adamlar. Yani sen kendi yaptığın oyununa koyabilirsin. Kimse sana karışmamalı. Onlar da koymadıysa ona karışmamalı. Hani bir nefret suçu yoksa atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani doğrudan doğruya insanlara hedef alan bir karar şey yoksa, karar yoksa bir sıkıntı yok yani. İlginç bir detay geldi bak. O bayrak, şu an koyduğu bayrak, yani simgeyi ben tanımıyorum ama bir anlamı vardır muhakkak.
Ne?
Yani bu çok net bir hani atıyorum İngiltere'de haneler var ya, öyle bir hanenin bir şeyi falan da olabilir.
Ya zaten şey diyorlardı. İngiltere olacak, Fransa olacak.
Tabii tabii. Ha, dur bak o Fransa muhabbeti de var.
Ki bunların ikisini de zamanında elden geçirmiş Vikingler. Yani tarihsel olarak da tutuyor. Artvin'de geçecek diyen bir arkadaş gördüm.
Ha onu bak kısmen onu diyecektim. Bugün şimdi tabii ki başlarda biraz geyikle beraber de karışık. Hani şeyi de falan hani insanlar gönüllerinden geçenleri de teori olarak da paylaştılar. Çok şey konuşuldu. Hani bunlar, yani en çok konuşulan tabii ki Viking temasıydı. Ama bir yandan hani acaba İskoç, yani şimdi sağ taraftaki şu anda da gördüğümüz kaleden ötürü acaba hani böyle şeyde ya biraz dağ tepe falan bir yerde ya, acaba İskoçya taraflarında falan da mı ağırlıklı olarak göreceğimiz bir şey olacak falan gibi konuşuldu. Hani tema yani ilk başlarda dediğim gibi çok net anlaşılmadığı için ve belki ters köşe olabiliriz diye düşündüğümüzden alternatif şeyleri düşündük. Hani insanlar şeydi, ulan bak İskoçya havası da var. Bu bozkırdan, tepelerden, dağdan ve dağdaki kaleden ötürü vesaire falan diye şey yaptılar. O mesela bir paylaşıldı. Onun haricinde konuşulan başka teoriler falan da oldu ve onların arasında bu arada hakikaten Kars ve tekrardan mesela sağdaki kaleden ötürü tekrar Alamut tarafına gideceğimiz bir dünya olur mu diye tartışıldığı da oldu. Güzel fikirler paylaşanlar oldu. Olsa ne güzel olur dediklerimiz oldu. Sol tarafta kalan daha böyle ilk başta dağları çizmişlerdi. Böyle karlı dağları çizmişlerdi. Acaba şey diye de düşünüldü oldu. Onu ben de açıkçası çok istedim gönlümden. Hani böyle Sibirya falan tarafları ve bir Rusya tarafında geçen, ben senelerdir istiyorum Nikolay Orelov'dan ötürü bir çizgi romanı vardır Assassin's Creed'in.
Rusya'da geçen. Onun acaba oyunun ters köşe yapıp gelir mi falan diye böyle teoriler de ürettik.
Yaparlar da bol bol sene var. Bol bol yapılacak Assassin's Creed oyunu var.
Evet. Ama tabii bu kadar mitolojik bir şeye girdikten sonra ben zannetmiyorum çok o tarafa gideceğini.
Her yere girip çıkarlar.
Ama tabii olabilir. Şey de konuşuldu mesela bir ara. İlk başta Bozkır gözüküyor olmasından ötürü sağ tarafta. Bak mesela kapatıp açıyor ya, çok Bozkır gözüküyor. Az evvel de çok tam zamanına denk getirdik muhabbeti. Bozkır gözüküyor olmasından ötürü şey falan da dendi. Ulan acaba Orta Asya tarafına gider mi? Hani belki de işte Asya Hunlarına vesaire falan. Biraz tabii fantastikti ama konuşulan şeyler olduğu için paylaşmak istedim. Güzel de muhabbet döndü çünkü orada. Ve şeye falan gittik. Acaba ulan Çin tarafı, ulan Çin tarafı olsa işin içerisinde muhakkak Türkler de girer. Türk mitolojisi de oradan girer belki vesaire falan diye böyle hayalini kurduk. Ama tabii ki dediğimiz gibi şu andaki muhabbet Vikinglerle hani devam edeceği çok bariz. Ama biz hayalimizi kurduk. Güzel oldu. Bu şu anda 7,5. Saati tamamlıyoruz yayında. Bu 7,5 saatte kurduğumuz hayaller yanımıza kar kaldı. Ama bak şey detayı geliyor. Yelkenin üzerine arma yerleştirecek. Bir anlamı muhakkak vardır. Bu hakim olan bu mitolojiye vesaireye, o ayrı bir mevzu da. Kargaya kuzguna benziyor dedi. Hakikaten biri aşağı doğru uçan, biri yukarı doğru uçan kuzguna benziyor. Odin'le alakalı da olabilir diye eklemişler. Hakikaten Odin temasını net bir biçimde, yani Odin'in gene kendisini görür müyüz çok emin değilim ama doğal olarak göreceğiz, şey yapacağız gibi.
Yani keşif için bir şeyler yollaması lazım.
Tabii canım. Bu ya kabile mi diye mi geçiyor onlar bilmiyorum ama bu yani bu Vikinglerin direkt yelkenlerine karga kuzgun işaretliyor, işliyor olmaları da ekstra bir şey veriyor sanki. Dikkat etmemiz gereken bir detaymış gibi geldi bana şu anda. Hagin ve Munin'miş galiba, pardon.
Aynen. Biri düşünce biri hafızayı simgeliyormuş sanırım.
Güzel, güzel. Zannettiğimizden daha mitoloji ağırlıklı olabilirmiş gibi de geliyor bir yandan ya. Bu kadar hani detaylı şeyi de gördükçe.
Ya mitolojiye bulaşmayacaksa zaten adam akıllı ne anlamı var?
Tabii tabii. Da yani şey, şundan ötürü söylüyorum, hani yeni çıkacak bir Assassin's Creed oyunu nereye daha çok gider diye geçenlerde bir dedikodularla, o bir dakika kuzgun mu? Normalde hep kartalımız olur diye o kuzguna mı döndü acaba diye düşündüm ama yok, kartalı çevirecek galiba ona. Tamam neyse ona bakarız, o bir yandan çizde dursun. Hani yeni bir Assassin's Creed oyunu nereye gider diye şey yapıyorduk yani neye yüklenir vesaire diye. Ben de hani şey demiştim. Daha önceki mesela Odyssey Origin'den daha RPG diye bu daha da RPG olacak diye tahmin ediyorduk. Ediyordum daha doğrusu.
Evet, dedikodular da öyle söylüyordu.
Evet, bununla beraber ekstradan hani mitoloji ağırlığı da Origin ve Odyssey'e göre daha ağır olabilirmiş gibi geldi. Baba geliyor. Baba geliyor vallahi, baba geliyor. <laughs> Özlemişiz be.
Ya şu an o logo çizilirken ağlamaya başlayanlar bile vardır. O derece hayranı olan.
Vardır. Evet var. Bu arada yani Ubisoft Assassin's Creed evrenini çizgi romanlara, çizgi dizilere, işte normal romanlara vesaire falan
<laughs> Cem ben yazmış. <laughs>
<laughs> Cem ağlıyor şu an değil mi? Çocuğun olduğunda bu kadar sevinmiş miydim falan diyormuşum değil mi? Ateş altına atıyorum. Hoparlördeyse <laughs> eşi şu an canını okuyacak Cem'in. Ama hakikaten insan bir şey yapıyor ya. Özlemiş, özlüyorsun yani şu şeyi, temayı. Ne kadar bu arada hakikaten benim oyun dünyasıyla alakalı şöyle bir teorim var. Bazı oyun serileri var. Ne kadar eleştirilse de, ne kadar her seferinde sövülse de devam ediyor. Mesela Call of Duty de onlardan bir tanesi. Assassin's Creed de onlardan bir tanesi. Hani işte Odyssey oynayıp ben bunu beğenmedim falan diyen adam da bunu da oynayacak.
Evet.
Belki bunu da beğenmeyecek ama yine bir sonraki çıkanı alacak, oynayacak çünkü seviyor aslında. Yani içten içe kabul edemediği, özlediği Assassin's Creed'leri bulamıyor olsa bile özlüyor bir şekilde ve oynuyor. Bugünün yayının şeyi aslında bu. Hani hızlandırılmış, neler oldu neler bitti. Sabah 8 saattir izlediğimiz şeyi 4 dakikaya düşürmüşler. Biz niye izledik abi 8 saat o zaman? Ayıp size, ayıp. <laughs> Ubisoft'un kendi kanalından yayınlanmış bir de bu arada. Bu dedim ya hani başta bak bozkırlar var. Bak sonradan kaleyi yaptı adam. Kaleyi yaptıktan sonra kaleyi yıktı. İnanılmazdı ya. Baksan detayları yapıyor. Oğlum madem yıkacaksın detayları niye yapıyorsun?
Belki ona göre hesap falan yapıyordur.
Tabii tabii canım. Yapıyor, net. Hani onun bir amacı var belli ki de. <laughs> Sol tarafı görünce insanlar zaten bir şeye yükseldiler. Ha bak başta adam bir de böyle duruyordu. Şey geyiği döndü. Abi bu ne dedim hani Dumlupınar diyorum ya. Güreşçi gibi duruyor hani. Yağlı güreşçi gibi duruyor. Böyle şey mi olur falan diyordu. Sonra tabii adamın duruşunu falan bile düzeltti, değiştirdi.
İlk başta herkes de kel. Aslında bir tane kel olan oyunu yapsalar ya. Böyle AAA, yüksek bütçeli.
O kale şuraya yıkıldığı zaman bizim chat de yıkıldı bu arada. Abi ne oluyor falan, o kadar yaptın niye yıkıyorsun falan diye. Bunun çok geyiği döndü. O yüzden ben de üzerinde duruyorum. Baya baksana yani burada tabii ki yazılı gösterildi de biz saatlerce bekledik şu detaylar eklensin diye. Hani iyice anlayalım. Çünkü bir yerden sonra şeye dönüyor. Tamam ya bu Viking diyorsun ama hala kesin Viking diyebileceğimiz noktaya gelmemiz 4 saat falan aldı. Öyle söyleyeyim. <laughs> Şu şeye takıldım bu arada ya. O bayrak mevzusuna takıldım. Lan o bayrağın üzerindeki kesin yani benim cahilliğimden ötürü anlamadığım ama muhtemelen bilen birilerinin detay çıkartacağı bir muhabbet var orada.
Bilen varsa yazsın.
Son hali de budur. En sonunda bunu görmüş olduk. Epey detayı var. Yani oyunla ilgili ararsanız eminim ki şey de çıkacaktır. Aynen işte kalkandan, bayraktan, gemi üzerindeki yelkenin bilmem nesinden, kuzgundan, arkadaki Aurora'dan bilmem nereden. Ama onu işte dediğim gibi hem İskandinav mitolojisine daha hakim birisi artık yapacak. Hem de birazcık da nasıl diyeyim Assassin's Creed serisine de artık daha hakim olan birisi yapacak herhalde. Onu da her türlü. Var mı abi son olarak söylemek istediğim bir şey?
Görüşürüz diyelim o zaman.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka yayında görüşürüz ve videolarda da YouTube kanalımızdaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.